Selam, kart seçelim. Mesaj kartı seçiyorum bu sefer. Ee, ben kartları çekmeden de grubunuzu belirleyebilirsiniz. Birinci grup için iki kart alacağım. Ee, bizim hakkımızda endişeleniyorum dedi. Neden? Umarım beni beklersin. Peki. İlişkinin kötüye gittiği, gideceği, araya bir mesafe gireceğinden korkuyor. İkinci gruba gelelim. İkinci grup için. <laughs> Ee, şey dedi, dedikodu. Kim sevmez dedikoduyu. Dedikodular can yakıyor. İkinci kart. Ne söylüyorsun? Ee, sadece seni istiyorum her zaman. Peki. Burada sanki böyle bir yasak aşk mı var? Tutkulu bir şey, birilerinden gizlenmesi gereken, onay görmeyen bir şey var gibi. Birinci grupla başlayacağım. Beni beklemen, e, beni beklemeyecek olman beni endişelendiriyor. Peki, tılsım olmuşsun. Biraz daha karıştıracağım. Kesmedim gibi geldi oradan. O tılsım dörtlüsü. Ay ben seni kimseye vermek istemiyorum dedi arkadaşım bu. Ben seni kaptırmak istemiyorum. Sen benimsin. Kimseye veremem. Alacağım seni bir gün. <laughs> Ama ne zaman? Alacağım seni bir gün dedi. Evet. Şu anda yapacak bir şey yok diyor. Şu anda yapacak bir şey yok. Yani karma mı ödüyor bu? Borç mu ödüyor? Parası mı yok? Borca mı battı? İflas bayrağını mı çekti? Böyle bir eğitim falan onu işi size gelmesinden alıkoyan işi gücü mü var? Bir aile engeli olabilir. Çevresindeki insanlar, yakın insanlar. Kendi ebeveynleri yani. Bunlarla ilgili. Ya bu insan sizi bırakmak istemiyor. Ee, ama karmik bir durum içerisinde çok net. Ve o içinde bulunduğu durum da bu kişiyi bırakmak istemiyor. Bırakamıyor yani. Ayak bağı var. İnsanlar çevresini böyle e, çepeçevre sarmışlar yani. Onu da vermek istemeyen, bırakmak istemeyen insanlar geldi. Halledeceğim mi sen burayı? Niye bekle diyorsun? Ne söylüyorsun başka? Burası huzursuz bir bekleyiş. Bu kişi çok endişeli. Okey. Neyle ilgili? Hmm. Yani hmm, şu an için çok umut verici gözükmüyor ama bu insan sanki size gelip de şeyi ifade edecek yani. Hani ben şu anda gelemiyorum. Şu şu sebeplerim var, şu şu gerekçelerim var, daha öncelikli konular var. Ee, Sanki böyle ya umarım beni beklersin ama senden hani beni beklemeni istemek de e, büyük haksızlık olur sana. O yüzden gelip de sana beni bekle de diyemem. Seni başkasına kaptırmak diyelim hadi. Başkasını tercih ettiğini, ona şans verdiğini görmek de beni çok üzer. Bunu da biliyorum. Böyle bir çıkmaza soktum kendimi. Ben burada kahroluyorum diyor ya. Çok endişeli, çok üzgün. Hem gelemiyor. Üf, gelmekle ilgili bir şey de yok bakın. Gelmek istiyor da gelemiyor da yani. Hem de işte sana, sana yazıp senle bir diyalog sürdürsem seni bekletiyor gibi olacağım. Bunu da istemiyorum. Ama buradan da çıkamıyorum bir türlü, kaçamıyorum şu anda. Bu içinde bulunduğum durumda beni çok üzüyor. Ama beni en çok üzen şey sana gelememek. Tabii ki sana gelememek üzüyor da ondan da daha fazla üzecek olan şey senin beni beklemeyip başkasına gidecek olman diyor. Dramatik geldi birinci grup. Sizi öpüyorum. İkinci grup için kart alayım. Burada da dedikodu ile ilgili bir şeyler var. Nasıl bu sefer kısa bakıyorum bakın. Quick reading. Bu, bu becerimi geliştirmeye çalışıyorum. Sevenleri vardır kısa e, şeylerin, mesajların. Ben de dinliyorum tarot. Ee, bazıları böyle şey oluyor. Böyle çok kısa, kısa mesaj veren arkadaşlarımı da çok seviyorum. Uzun uzun da bazen açıyorum. Başka şeylerle ilgilenirken o arka planda çalıyor falan. Global şeylerim var. Takip ettiğim sayfalar. Peki, dedikodu ve istek ve arzu. Ay kılıç yedilisi. Ay. Bakın laf taşımak bir yerden bir yere. Hatta lafı da taşırken çarpıtmak yani. Sinsilik. Birileri çok konuşuyor sizin hakkınızda. Belki siz hani bu dedikodulara maruz kalıyorsunuz. Belki karşı taraf. Hmm. Ee, burada şöyle bir şey var. Birinizden biri e, yeni başlayan bir şey bu. Birisi yeni başlatmak istiyor. Ee, bir kart daha alayım. Hmm. Yeni bir şeye başlatmak isteyen, size adım atmak isteyen birisi var ama sizin hayatınızda başka biri var arkadaşım. Daha önce gel gelmiş olan, size daha önce sevgisini ifade etmiş olan, daha önce date'e çıktığınız, randevulaştığınız, belki de birlikte olduğunuz gerçekten. Çünkü bu kart da çok sağlam bir kart yani. Sağlam bir birliktelik yaşıyor olabilirsiniz ya da işte yaşamışsınızdır, kopmuşsunuzdur, ayrılmışsınızdır ama unutamıyorsunuzdur. Onu çok seviyorsunuzdur. O da sizi çok seviyordur. Buradaki kişi de biliyordur.
Yalnız bu insan sizi e, çok istiyor. Bakın çok istiyor. Yani sizin hayatınızda biraz daha yeri olan başka bir insandan da çok çekiniyor. Ee, özellikle de hal böyleyken, siz daha tam kopamamışken ya da manitanızla işte sorunlar yaşarken falan ama ortada gerçek bir aşk yaşanmışken yani. Bu- Bunu da bile bil- bilirken, bile isteye mi diyecektim, ne diyecektim? Size gelmenin de e, biraz tuhaf kaçacağını, absürt olacağını düşünüyor. Yalnız sizi çok istiyor bu. Ama bu insanla ilgili de tabii ki bunun size gelmesiyle ilgili de dedikodular ve konuşmalar yapılıyor olabilir ama bana daha çok sanki bu konuşmalardan siz daha fazla zarar görecekmişsiniz gibi geliyor. Yani bu bu gözünü karartıp da gelebilir, hani korku korkmayabilir kim ne derse desin diye. Ee, daha çok sanki belki sizin tarafınızda, belki şuradaki ta ondan önceki e, sizi seven o diğer insan, sizi sevip de sizi bir türlü sahiplenemeyen insan yani. E, ondan çekinen de biri var. Gerçekten mutlu bir birlikteliğiniz de olabilir. Mutlu bir birliktelik mi? Ee, işte neyse ya belki biriyle birliktesiniz ama mutlu değilsiniz diyeyim hadi. <laughs> Ee, böyle bundan çok çekiniyor. Ee, gizli gizli yapmak zorunda kalmak. Bu konuda bir dedikodular var. Bir bakalım başka ne söylüyorsun? Günlük üçlüsü. Hmm. Ay gerçekten tam bir şey diyecektim. Dedim ki kart alayım öyle diyeyim ya. Vallahi bu geldi yani. Hay Allah. <laughs> Yasak aşk mı var burada? Gizli kapaklı şeyler var. Ay gerçekten bu insan ne istiyor biliyor musunuz? Ee, şu şu kişi yokken, hazır yokken arada piyasada falan, ne bileyim onun yokluğunda, belki ortamda yokken, belki evinizde yokken, belki şehirde yokken falan, hani anlatabiliyor muyum? Böyle gid- e, aldatmak gibi düşünmeyin yani bunu. Burada ile birlikte bir birlikteliğiniz yok. Yani birlikte olsanız ne alaka yani? Niye bu, bu kartları seçesiniz, dinleyesiniz? Öyle bir şey değil. Yanlış anlaşılmak istemiyorum ama sizi seven ve daha önce sahiplenmiş olan, aşkını falan daha önce söylemiş olan, o yüzden kendini daha önemli zanneden, rakipsiz zanneden biri falan, siz de ona şans vermiş olabilirsiniz. Burada size gelmek isteyen bu kişiyi izliyor, kolluyor, sizin hayatınıza bakıyor, ediyor falan. Bu kişinin yokluğunda size adım atacak arkadaşım. Belki tuvalete gittiğinde, belki ortamda yokken, belki o gün işe gelmediğinde, iş arkadaşınızsa bu. O gün o kişi işe gelmedi ya, bu buradan bir fırsat yakalayacak, size adım atacak. Bak kolluyor, fırsatı kolluyor. Ne zaman bu insan yok, bu kişi size adım atıyor. Öpüyorum.